Yaklaştırır mısın Ömer'cim?
Tamam. Tamam dedi.
Maçı başlatıyorum. Maç başladı. Bol şans. Ömer. Bir sağ kanada doğru pas. Fero var. Marcao var. Marcao aldı, aldı topu. Döndü şimdi orta sahaya kadar getirdi. Sol kanada El Nino hiç bekletmeden sağa. Güzel paslaşmalar ama Batu ayağında tutamadı. Eto girdi araya. İleri doğru gönderdi. Bale kaptı. Bale geçemedi. Zonguldak hata çıkmaya çalışıyor. Ahmet'le. Ahmet'in sağ kanada pası. Yetişemeyecek ona Batu. Dede banım ne zaman açılır? Ee, lobide banlandığı zaman bugün açılmaz. Çünkü bu lobiyi değiştirmediğim için bugün banlanmış oldum. Bu lo- lobiye bir daha giremiyorsun. Girmeye çalışsan dene bak, giremeyeceksin. Arkadaşlar hatalarınızın <sighs> cezası olmadığı zaman o hatayı yapmaya devam ediyorsunuz. O yüzden biz de bu penaltıları bitiremedik mesela sizlerin yüzünüzden. Bazı insanların yüzünden penaltıları bitiremedik. Van Dale kısa oynadı. Bale sağa. Kaan. Ara pas denemesi geçti ama kaleciye kadar gitti top. Mehmet. Topun sahibi. Kimseyi kicklemedim beyler. Kendiniz düşmüşsünüzdür. Ben de düşebiliyorum yani mesela. Dün ondan önceki gün A F K olduğum için düştüm odalardan hep. <laughs> Viper. Komik adam ya. Ahmet gönderdi sağa. Yine hızlı bir top. Cagne taca gönderdi. Gareth Bale ara pası geçti top, gelişine bir şut kaleci. El Nino'dan geldi şut. Mehmet başarılı. Kaiser geçti rakibine. Kaiser şimdi uzun bir pas denemesi. Karşıda karşılayan Ahmet. Ahmet'in pasında Eto girdi araya, kalecisine döndü. İleri doğru bir pas.
Ayakos. Eto. Sağa çevirdi oyunu. Kaiser. Koşu yoluna güzel bir pas Fero'nun. Fero topla buluştu. Fero. Defansta Eto bırakmıyor. Marcelo bırakmıyor. Marcelo şimdi sola gönderdi. Kaan. Pası geçti. El Nino. üçe üç geliyorlar. El Nino. Sağa doğru. Güzel kontrol. Batu. Batu. Çok güzel kontrol. Ardından da güzel bir gol. İki defansın arasından. İşte gol sevinci iki oyuncunun. bir sıfır Zonguldak üstünlüğü var. Dakika dörtteyiz. Ayakos. Evet, ileri bir pas. Kimse yok orada. Ahmet. Baya baya kendi kalelerine gidiyorlar. Marcao. Marcao neredeyse kaptırıyordu Fero'ya. Marcao şimdi sol kanada döndü. Kontrol iyi. El Nino çalım denemesi geçemedi rakibini. Kaiser girdi araya. El Nino tekrar kaptı. El Nino içeride iki arkadaşı var diyordum ki topu unuttu El Nino. Kaiser kullandı taç atışını. Ayakos tekrar Kaiser'e. Kaiser iyi geçti rakibine. Kaiser. Tamam Viper, bir bildikleri vardır. Marcao. Uzun bir pas. Kaleci açıldı. Blok geldi neredeyse. Yani onun kale, <laughs> kaleye gidebilirdi o top. Bu arada Kaiser uzun oynadı. Marcao. Jules. Jules. Vermedi pas. Jules çalımlara devam ediyor. Vuruşu gelmedi vuruş. Ayakos aldı. Atak devam edecek. Ayakos tekrar ayağını koydu. Tekrar Ayakos. Pası geçmedi. Gareth Bale. Tek paslarla geliyorlar. Güzel paslaşmalar. Gelişine bir şut ve gol. Mükemmel bir organizasyon. Çok güzel bir organizasyon. Jules attı. Batuhan'ın asisti.
Tek paslarla orta sahadan gole kadar gittiler. Çok çok zevkliydi seyretmesi. Kaiser. iki sıfırlık Zonguldak üstünlüğü var. Dakika altı. Tekrar kontra atak. El Nino. El Nino pası defansta. Araya giren oyuncu Eto uzaklaştırdı şimdi. Ayakos sağ kanada döndü. Ferro buluştu topla ama offside. Serbest vuruş. Kaan kısa kullandı Marcao'ya. Marcao'nun pası. İyi kontrol gelmedi Batuhan'dan. Atak devam edecek. Tek paslar yine Kaan'dan Jules'a. Jules koşu yoluna gönderdi. Kaleci açılmadı. El Nino. El Nino offside. Göze hoş gelen ataklar Zonguldak'tan maçın başından beri. Ferro. Marcao karşısında Ferro. Marcao geçit vermedi. Şimdi pası. Kaleci açıldı. Offside. Yine offside. El Nino. Uzun bir pas denemesi. Marcao girdi araya, ileri gönderdi. Bu sefer offside yok. El Nino topla buluşur buluşmaz ortası, kaleci açılıp topu kontrol etti. Mehmet şimdi uzun oynadı. Defans karşıladı ama evet, şimdi topun kontrolünü aldı Gareth Bale. Bale geçti rakiplerine. Bale şimdi pası kaleciye kadar geldi. Mehmet. Bebek. Bebek Bale karşılıyor. Bebek kaleci. Dönen top direkten döndü. Tekrar bir şut ve gol Bebek. Bebek attı. Bebek vurdu. Kaleci kurtardı. Ferro vurdu. Direkten döndü. Dönen top yine Bebek'e geldi. Golü attı Bebek. iki bir yapan golü ilk yarı bitmeden önce takımına umut aşıladı Bebek. Uzun bir pas.
Defansta araya giren oyuncu Marcao ama kaptırdı. Ayakos. Ayakos Marcao peşinde. Marcao'nun müdahalesi. Daha sonra da Ahmet kornere gönderdi. Köşe vuruşunu Ayakos kullanıyor. Bir kişi var sadece içeride. Ayakos bakıyor, arkadaşlarının gelmesini bekliyor herhalde. Evet, onlar da yerleştiler. Penaltı noktasına doğru defansta araya giren Ahmet. Marcao son on beş saniye. Marcao çok güzel bir pas sol kanada. El Nino. El Nino sağa çekti, sola çekti, geçti rakibini. El Nino kaleci. Mehmet iki hamlede başarılı. Son iki saniye artık ilk yarıda sona erdi. Yine güzel bir maç seyrediyoruz bugün. Gelebilirsin Besnup. Şimdi e, olay şu. <coughs> E, lobi açıldığında birisi banlanırsa lobiden o lobiye giremiyor. Evet, bu lobi mesela ben bunu kapatayım, başka lobi açayım, ona gelebiliyorsun ama kapatmayacağım. Yarın tabii ki, bugünlük sadece banın geçerli. Şut geldi kaleci. Güzel bir kurtarış. Batu'nun şutunda Mehmet başarılıydı. iki birlik Zonguldak üstünlüğü var. İkinci yarıya başladık. Zonguldak hızlı başladı ikinci yarıya. Batu penaltı noktasına doğru savunmada başarılı müdahale Kaiser'den. Kontra atağı başlatan pası verdi Kaiser. Ayakos'a sert bir hareket. Ahmet'ten teknik bir faul. Ayakos Ahmet'in bu müdahalesi sayesinde defansta yerine geçti. Ahmet'in sarı kart görmesine karşılık. Kaiser. Solda arkadaşı boş. Onu görmedi. Tekrar Kaiser sağa döndü şimdi. Viper var orada. Marcao girdi araya. Marcao. Ortaya doğru pası. Geçmedi. Ayakos. Defans tekrar girdi araya. İleride pek adam yok Zonguldak'tan. Mehmet şimdi. Evet. Kim o? A F K A- Ömer. Kaiser uzun oynadı. Güzel paslaşmalar derken Viper kaybetti topu. Şimdi sol kanattan gelmeye çalışıyor Zonguldak. El Nino'yla pas geçti. Jules. Jules. Geçti rakibini. Jules. Hala yapmadı ortasını. Jules şimdi kendisi geldi yaya kadar pasını aktardı. Şut kaleci. Dönen top out.
El Niño'nun şutunda kaleciden döndü. Daha sonra out'a çıktı. Ferro. İsabetsiz pas. Tekrar ileri doğru uzun bir top. Yine geçmedi. Şut kalecide kaldı. Yine iyi kontrol. İyi pozisyon alma Mehmet'ten. Kısa oynadı Mehmet. Ferro'ya. Ferro. Geriye doğru. Riskli bir pas. Kaiser. Offside. Ayakos offside. El Niño pası biraz hızlı. Kaleciye kadar geldi. Dede mi? Ama şu an yayında değilim. Dede ben kaleciyim ama şu an yayında değilim. Ee, nasıl yani? Anlamadım. Ee, Ayakos. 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 Direkten kaleci Quandale. Kısa oynadı. Quandale. P S O Balontelli. Hoş geldin aramıza Balontelli. Seni de görmüştüm ben. Ya Public'te gördüm ya Mix'te. Hatırlıyorum ismini. <laughs> Zanetti. Zanetti. Riskli hareketler. Zanetti'den kaptırdı topu. Kaan'ın vuruşu. Mehmet başarılı yine. Fark ettik. Ee, onu Abuzer. Her yerden düştün kanka. Jules. Sağa bıraktı. Tek pas ortaya. İyi kontrol gelmedi. Atak devam ediyor ama. Tekrar ortaya doğru gönderdi. İyi kontrol. Şut ve gol El Niño. El Niño attı. Durum üç bir oldu. Eto. Geçme top. Kaiser'in kontrolünde. Kaiser'de uzun oynama düşüncesi ama iyi kesti orada Marcao. Uzun bir şut uzaktan. Out. Bir an kaleci topla birlikte içeri girdi zannettim. Kaiser.
Kaiser'in pası güzel. Topla buluşan oyuncu Ayakos. Pasını da aktardı. Kısa Viper. üç kişinin arasından çıkamadı. Kaiser Ay Ayakos geldi yardıma. Defans uzaklaştırdı. Kaan'la kontra ataktalar Zonguldak Spor. Kaan sol kanada. El Nino yaptı ortasını, yerden şut geldi ama iyi bir şut değil. Arkadaşlar benim dokuzda yine ee, maçım var. Mix'lere devam edeceğim. Haberiniz olsun. Ben mix'lere devam edeceğim. Lig maçı bugün ayarlayamadı adminler. Ee, lig maçı yapamadık o yüzden. Ama bugün seyrettiğim maçlardan çok zevk aldım açıkçası. Oynayan tüm oyunculara teşekkür ediyorum. Bir tek penaltılarda e, işin bokunu çıkartan oyunculara teşekkür etmiyorum. Bebek geçmedi defanstan. Bundan sonra penaltılarda biraz daha disiplinli, biraz daha ceza vererek yapacağım o işi. Çünkü penaltıları yapamıyoruz. Bir şey düşünürüm. Etmiyorum Cagney yaptığın hareketten dolayı. Taç atış kullanıldı. Ayakos. Ayakos. Ayakos taç atışını kullandı. Viper ortaya doğru gönderdi. Bebek. Ortası. Defans girdi araya. Viper'da kaldı top. Viper'ın şutu inanılmaz kötü. Adeta neredeyse altı pastan dışarı vurdu. Viper zor olanı yaptı. İnanılmaz. Kim o? Of. Van Holt. Van Aanholt. Off diyelim. <sighs> Off'u biliyoruz zaten hepimiz. Kaiser. Kaiser şimdi pası. Orada hiçbir arkadaşı yok tabii. Kaiser orada hayali bir arkadaş görmüş olabilir. Marcao. Çalım. Marcao. Sola doğru pas. Karşılayan Kaiser. El Nino topu peşini bırakmıyor. Zanetti şimdi uzun oynadı. Marcao da kaldı yine. Marcao kaptırdı topu Ayakos. Kontra atak başladı Ayakos'la. üçe üç geliyorlar. Ayakos açtı ayağından, biraz fazla açtı. Ahmet girdi araya. Marcao'ya döndü. Tekrar Marcao'dan Ahmet'e.
Top bloklandı. Bebek vurdu, gol. Kaleci kalesinde bile değildi. Quandale. Kalesinde bile değildi Quandale. üç iki oldu durum. Kaptanları hatırlatıyorum. Oyuncu değişikliği hakkınız var arkadaşlar. Bilmeyenler için bir bakayım. Ee, Dark Lord kaleci arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kaleciyle karşı karşıya eliniyor. Dışarı çıkardı. Defans nerede bilmiyorum ama çok güzel bir kurtarış. Mehmet'ten. Mehmet bugün mükemmel oynadı maçlarda. Uzun bir pas şimdi. Bebek. Bebek. Kaleci ne yapıyor orada? Şimdi Bebek pası. Şut geldi Ayakos'tan. Üst direkten out. Ayakos. Bebek tekrar. Off girdi araya. Köşe vuruş kullanacak Bebek. Son saniyeler artık. Atamazlarsa evet. Zevkli bir karşılaşmaydı. Zonguldak maçı kazanan taraf. Hemen puanlara bir bakalım. Aslında benim gözüme batan birkaç oyuncu vardı. Bunlardan biri Marcao. Puanlara bakalım. Evet, Marcao gayet iyi oynamış. Biri de Mehmet aynı şekilde çok çok iyi oynadı. Ma- Mehmet kaybeden tarafta olmasına rağmen güzel kurtarışlar, kritik kurtarışlar yaptı. Açıkçası Mehmet'le Marcao arasında kaldım ama Marcao'nun on sekiz pas otuz iki top çalması defanslar arasında açık ara önde. E, Marcao'ya veriyorum ben maçın adamı ödülünü ama e, Mehmet'in de çok çok iyi bir performans gösterdiğini tekrar belirteyim.